Herkese merhaba arkadaşlar. Ada Masalı kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyiz. Arkadaşlar, videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen yeni dizisi Ada Masalı'nın 9. bölümünün fragmanı yayınlandı. İşte sizler için birinci fragmandan olan görüntüleri videomda düzenledim. Arkadaşlar, Poyraz ve Haziran sanki barışmak üzereler. Bir sakatlık çıkmasa Poyraz ve Haziran'ın ilişkisi yoluna düzelecekmiş gibi gözüküyor. Arkadaşlar, bakalım bizleri neler bekliyor olacak. Herkes bekliyor. Yeni bölümde neler olup bittiğini herkes merak ediyor. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.